SSK Bağkur emeklisi için büyük zam yaklaştı. Başkan Erdoğan her fırsatta tazelediği enflasyonla mücadele mesajı Ocak zammı için de etkili olacak. Asgari ücret, emekli ve memur maaşı enflasyonla mücadele vereceklerini söylediler. Cumhurbaşkanı şu mesajı verdi. Asgari ücretten emekli ve memur maaşlarını yükseltmeye, sosyal yardım programlarını yeni bir anlayışla ele alarak hakkaniyet ilkesine dayalı olarak tabanını genişletmeye kadar pek çok tedbiri adım adım hayata geçireceğiz dedi. Emekli ve memur için büyük zam yolda. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı milyonlarca emeklinin doğrudan veya dolaylı olarak maaşlarını etkileyecek bu düzenlemeden bahsetti. Ekim ayı enflasyon oranı sonrası 4 aylık enflasyon oranı da netleşmiş durumda. Son enflasyona göre yapılan hesaplamalar başladı. 4 aya göre emekli zam oranı yaklaşık %10 ila 11 oranında değerlendirirken en düşük SSK Bağkur maaşı 4900 TL olurken ayrıca iyileştirmelerin de meydana geleceği açıklanmıştı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. Bu iyileştirmelerle birlikte en düşük beklediğimiz maaş oranı 5500 TL civarında bir rakam olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.